Sevgili izleyenler, Düzce'ye bağlı Karadere Hasanağa köyünde dün gece saatlerinde çıkan yangında ahır ve samanlık alev alev yandı. Geceyi aydınlatan alevler iki yapıyı da kullanılamaz hale getirirken beş büyükbaş hayvan da telef oldu. Alevleri gören vatandaşlar durumu hemen ekiplere bildirirken alevlerin evlerine ulaşmaması için uzun süre mücadele ettiler. İşte köylülerin korku dolu gecesi ve yaşananlar.
Sizin eve bari gelmese.
Söner mi onunla enişte, onunla söner mi?
Ya ıslansın eve geçmesin diye uğraşıyorum.
Ha.
Ay Allah'ım, nasıl yandı bu ya?
Enişte nasıl olmuş bu?
Ne bileyim, şimdi telefon geldi.
Ay bir şeyler patlıyor.
Patlar.
Hayvanlar falan var mıydı ahırda?
Hayvanlar yandı.
Ay!
Ay.
Ay ay Allah'ım. Ay.
Önemli olan kimse evin çatısı ya. Amcalar oradan gidebiliyor mu? Am Tufan oradan kurtarsın oğlum. Naylonlar hep gitmeye bak.
Aman Allah'ım.